Değerli meslektaşlarım, yapımına başlanmış olan pandemi hastanesi ile ilgili geçen haftalarda yaptığımız yazılı açıklamaların üzerinden oldukça zaman geçmiştir. Fakat geldiğimiz bu dönemde halen daha sorduğumuz hiçbir sorunun cevabını alamazken ilgili tüm meslek odalarının ve meslek örgütlerinin ve sektördeki tüm paydaşların uyarıları dikkate alınmaksızın sahada inşaat devam etmektedir. Neydi söylediğimiz uyarılar? Şöyle ki bu inşaatın dere ağzına yapılıyor olduğunu, bu inşaatın altında Lefkoşa Türk Belediyesi'ne ait kanalizasyon hatlarının olduğunu, yer seçimini kimlerin yaptığını, yer teslimini kimlerin yaptığını, denetimini kimler tarafından yapılacağını, kabulünün kimler tarafından yapılacağını hepsini sorgulamıştık. Ve daha da ötesinde bu yapılan işlerle ilgili Lefkoşa ilçemize özel sel taşkın haritası yaklaşık iki yıl kadar önce hazırlanmış ve Cumhurbaşkanlığı, Başbakanlık, Acil Afet Birimi ve Sivil Savunma Başkanlığı'na da ulaştırılmıştır. Geldiğimiz noktada inşaatın tüm hızıyla devam etmeye çalışılması gerçekten anlam veremediğimiz bir durumdur. Denetimini kim yapacak diye sorduğum zaman meslek odası olarak bizlere düşen görev yapılan inşaatları üyelerimiz tarafından denetlenmesidir. Ancak bugün burada yapılan projelerin kim tarafından yapıldığı tamamıyla bilinmezken denetlemesini de kimin yapacağı ve kabulünü de kimin yapacağı bilinmemektedir. Çünkü ülkemizdeki yasalara göre devlete ait tüm binaların kabulünü sadece Planlama İnşaat Dairesi yapabilmektedir. Ancak Planlama İnşaat Dairesi'nden şu anda sahada hiçbir teknik eleman, mühendis ve mimar bulunmamaktadır. Fizibilitesini kimin yaptığını gerçekten çok merak ediyorum. <clears throat> Çünkü ada gibi toprağı gerçekten değerli bir ülkede, Kıbrıs adasında yirmi sekiz bin metrekare alan üzerine sadece tek katlı bir yapıyla bu alanı heba etmek kimin fikri olduğunu ve kimler tarafından kabul edildiğini bizlere açıklamaları gerekmektedir. Çünkü ileride üzerine bir kat dahi çıkılamayacak bir yapı sistemiyle bu binanın yapılıyor olması gerçekten bizleri üzmüştür. Dere ağzına bina yapmanın ne kadar tehlikeli olduğunu defalarca anlattık. Zaten bunu anlamak için mühendis olmaya da pek gerek yoktur. En yakın tarihte baktığınız zaman Türkiye'deki Giresun'da yaşanan sel felaketinin nelere yol açtığını, daha da özele inersek Ciklos mevkiinde bir buçuk yıl önce yaşanan ve dört gencimizi yitirdiğimiz bu sel taşkın olaylarını nasıl sonuçlanabileceğini hep beraber tecrübe ettik. Kaldı ki daha enteresan olan bir şey var. Bugün burada bu yapılan işleri onaylayan, yapılmasına izin veren ve bilimden uzak vurdum duymaz tavırlar sergileyen yöneticilerimiz geçmiş dönemde yaklaşık bir buçuk yıl önce Ciklos'ta yol projelerinin mesleki denetimden geçmediği gerekçesiyle eylemler yapıp ilgili hükümeti istifaya davet eden insanlardır.
Dolayısıyla buradan bir kez daha sesleniyoruz. Tüm sorduğumuz sorular havada ve açıkta kalmaktadır. Bir an önce bilime gereken önemi verilmesi dileğiyle iyi günler dilerim.